Merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Nano Banana Pro yeni çıktı ve gerçekten etkileyici yetenekleriyle inanılmaz fark yaratıyor. Bugün size bu aracın en ilginç özelliklerinden bazılarını göstermeye çalışacağım. İşte bu derste yapay zeka kullanarak eksiksiz bir lüks takı katalog sistemi kurmaya çalışacağız. Ama ilginç kısmı da şu. Bunu yaparken model, stüdyo ya da fiziksel ürünlere ihtiyacımız olmayacak. Yani tamamen dijital ama bir o kadar da gerçek görünümlü ürünler yaratmaya çalışacağız. Bu videonun sonunda şunları öğrenmiş oluyoruz. Ticari olarak gerçek görünen takı ürünlerini nasıl tasarlayacağımızı, bu ürünleri giyecek özel modelleri de oluşturmayı öğreneceğiz. Daha sonra ürün ve modeli birleştirirken gerçekçiliği nasıl koruyacağız? Bunun hakkında da bilgi vereceğim. Hatta bunu yaratıcı ve etkileyici kampanya sahnelerine, isterseniz hayvanları da dahil ederek nasıl taşıyabileceğimizi, yani bazen fantastik, bazen gerçek görünümlü katalog çekimleri oluşturmaya çalışacağız. Ders boyunca adım adım ilerleyeceğiz. Hepsinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Siz de bunları dersle birlikte deneyebileceksiniz. Sadece promptları da göstermeyeceğim. Arkasındaki mantığı ve neden böyle tasarladığımızı da anlatmaya çalışacağım. Küçük de bir not eklemeden geçmek istemiyorum. Eğer videoda kullandığım bütün promptları sahip olmak isterseniz yorumlara kolye yazmanız yeterli. Hemen promptları size göndermiş olurum. Başlamadan önce bilmeniz gereken önemli bir şey daha var. Yapay zeka ile görsel üretirken en sık yapılan bir hata her şeyi bir anda yapmaya çalışmak. Ürünü, modeli, ışığı, ortamı tek bir promptta üretmeye çalışmak. Böyle durumlarda yapay zeka bazen yanılabiliyor. Bu yüzden sahnenin neden kötü göründüğünü de anlamış olacağız. Adım adım gideceğiz ve gerçek bir prodüksiyon gibi düşünebiliriz. Burada önce ürünü oluşturacağız, sonra modeli tasarlayacağız, ardından kampanya sahnelerini yaratmaya başlayacağız. Hadi şimdi gelin dersimize geçelim. Evet, ilk adımımızda takıyı tamamen kendi başına oluşturmaya çalışacağız. Bu ne demek? Hiç model yok, hiç drama yok, hiç yaşam tarzı sahnesi yok. Sadece ürün temiz, merkezde ve tamamen okunabilir nitelikte olacak. Bunu yaparken hep gerçek bir lüks marka kataloğunu hayal ederek yapacağız. Bu yüzden kolye veya bilezik tamamen görünür olmalı. Kameraya çok yakın olmamalı, çok uzak olmamalı, arka plan beyaz ve sakin olmalı. Bu da ürünün daha iyi görünmesini sağlayacak. Işık yumuşak ama kontrollü olmalı. Hepsini kontrol etmeye çalışacağız. Burada ışıltılı veya sihir istemiyoruz. İstediğimiz güven.
Yani reklamı güven üzerine kuracağız ve takının tam olarak odaklanmasını sağlayacağız takıya. Hedefimiz aslında çok basit. Ürünün resmi gerçek bir marka web sitesine direkt olarak konabilecek şekilde olmalı ve kimse bunun sahte olduğunu da sorgulamamalı. Bunu sağlamış olduğumuzda geri kalan her şey çok kolay oluyor. Şimdi ilk promptumuza geçelim. Safir Statement Necklace olarak hazırladığım promptu şöyle görebilirsiniz.
Yeni öğrenenler ya da bilmeyenler için Nano Banana Pro versiyonuna nasıl ulaşabileceğimizi kısaca göstermiş olayım. Gemini nokta google nokta com adresini tarayıcınızdan yazdıktan sonra sayfaya ulaşabiliyorsunuz. Hemen prompt box'ın sağ köşesinde Thinking with three Pro sizde düşün olarak geçiyor olabilir. Ben İngilizce kullanıyorum. Burayı işaretledikten sonra Tools'tan Create Image dediğimizde Nano Banana Pro'ya ulaşmış oluyoruz. Ben şu anda ücretli yüz liralık aylık versiyonu kullanıyorum. Şu anda Nano Banana Free olarak da, yani ücretsiz olarak da belirli bir limit halinde ulaşabilirsiniz. Ya da bazı yapay zeka araçları var, günlük kredi veriyorlar. O şekilde de kullanabilirsiniz. Örneğin L M Arena'da belirli bir limitte Pro'yu da kullanabiliyorsunuz. Şimdi Nano Banana Pro'ya şöyle bir komut verelim. Bu safir kolye promptu olacak. Dürüst olmak gerekirse bu promptta mantık çok basit. Yapay zekadan beni etkilemesini istemiyorum. Sadece kolye net bir şekilde gözüksün diye promptun mantığıyla yaklaşıyorum. Promptların tamamını İngilizce yazdım. Yine Türkçe'ye siz çevirebilirsiniz. Bu arada yine kullandığım promptları da kolye yazarak yorumlara bırakırsanız size listeyi tam olarak göndermiş olacağım. Nano Banana Pro görseli belli bir süre sonra oluşturduktan sonra birkaç şeye bakacağım. Detaylar çünkü önemli. Öncelikle kolyeyi bir saniyede çok kısa zamanda anlamalıyım. Tahmin yapmayacağım, çaba harcamayacağım ve tüm yapısını hemen ilk resimde, ilk fotoğrafta anlamaya çalışacağım. Sonra taşların detaylarına bakıyorum. Safirler derin ve doğal gözükmeli. Neon ve abartılı olmamalı. Taşların düzgün hizalanması ve sessiz ve lüks haline bir etki yaratması da önemli. Metal arka planda güzel taşların desteklenmiş olması da iyi oluyor. Yani promptumun sonucunda aldığım detaylar gerçekten etkileyici. En önemlisi de kolye fiziksel hissettirmeli. Yani gerçeğe ağırlığı varmış gibi görünmeli. Gerçek bir takı standartında duruyor gibi olmalı. İşte bu noktada yapay zeka tam olarak bu etkiyi vermiş oldu. Sadece gerçek dünya ürünü gibi görünmesini sağlamış oldu. Bunu doğrudan yaptığımda geri kalan her şey de çok kolay hale geldi. Yani promptum iyi olduğunda istediğim neticeyi almam da kolaylaşmış oldu.
İki adet prompt daha oluşturdum. Yine bunlar iki adet değerli kolye taşını ürün olarak göstermiş olacak bize. Hemen Nano Banana Pro'ya yükleyip sonuçlara bakalım. Birincisi zümrüt kolyeydi ve sonuç gayet güzel. Drama peşinde değiliz. Mantığımız bir önceki promptun aynısı. Biz netlik peşindeyiz.
Prompt yapay zekanın kolyenin tamamen klasik bir takı standında görmesini söylüyordu. Bunu da gerçekleştirmiş olduk. Temiz, dengeli ve ilk göründüğünde anlaşılan bir fotoğraf oldu. Fotoğraf yine uzaktan çekilmiş değil, orta çekilmiş hissi veriyor. Böylece tasarım çok net gözükmüş oluyor. Yakın plan efektine gerek duymamıştım. Zümrütler canlı ve zengin ama abartısız. Üzerinde altındaki işlemeli metallerse arka planda taşları destekliyor. Sonuç olarak temiz, sakin ve premium özellikle bir ürün fotoğrafı oluşturduk. Tasarımını da anında anlayabiliyoruz. Son olarak zamansız bir güç simgesi elmas kolyeye geçelim. Bu promptu ben böyle bir title, başlıkla vermek istemiştim. Yine mantık aynı. Netlik, denge ve gerçekçilik önceliğimiz. Prompt, kolyenin yüksek kaliteli bir stand üzerinde doğal şekilde durmasını desteklemiş oldu. Her şey merkezde, tamamen görünüyor. İlk etapta neyin ne olduğu hemen belli. Tasarımın nefes alması için yeterli boşluk bırakılmış. Bunlar da kolyenin teknik terimleri. Kamera rahat bir mesafede, yakın çekim ve herhangi bir çok uzak, çok farklı bir mesafede çekimler yok. Elmaslar yüksek berraklıkta ve düzgün kesilmiş. İşçilik iyi gibi gözüküyor. Sonuç olarak zümrüt kolye gibi bu elmas kolye de kesinlikle premium gözüküyor. Tasarımı bir saniyede hemen anlayabiliyoruz. Kolye de gerçekten ağırlıkta ve fiziksel olarak net bir şekilde belli oluyor. Bu ürünlerin hazırlanması için kullandığım promptlar mantığım hep aynıydı. Tutarlı yaklaşım. Her isterseniz zümrüt, isterseniz elmaslaydı. Bu parçaların yüksek kalitede koleksiyonun bir parçası gibi hissettirmişti. Evet, şimdi geçelim diğer adımımıza. Şimdi tasarımı biraz daha etkileyici hale gelmek ve zenginleştirmek için kolyelerin yanına da bilezikleri de eklemek istedim. Tamamlayıcı ürün olması açısından. Bunların hepsinin promptu yine hazır. Nano Banana Pro'ya verdikten sonra aynı netlikte, aynı mantıkta etkileyici bilezik görselleri de oluşturmuş olacağım. Bu ek bilezikler ana ürünümüze uyumlu ve alternatif parça olarak kullanabilecek. Böylece içerik daha esnek ve tamamlayıcı, zengin ve derin hale gelecek. Ve tabii bu bilezikler ve kolyeler için kullandığım tüm promptları da isterseniz yorumlara yine kolye yazmanız yeterli olacak. Hemen size göndermiş olacağım. Onların görsellerini de şimdi hemen böyle hızlı bir şekilde görelim. Evet, şimdi hemen ikinci adıma geçiyoruz. Burada üç farklı model oluşturacağız. Bu değerli kolyeler modellerin boynunda duracağı için promptlar da bu özel duruma uygun hazırlanmalı. Ama unutmayın, burada amacımız güzel bir portre yaratmak değil. Bizim ihtiyacımız olan şey takıyı sergileyecek bir platform.
Model promptlarını kasıtlı olarak basit tutacağım. Yani aslında promptlar şöyle bir mantıkta. Boynu açık, dik duruş, açı tamamen önden, saçlar geriye çekilmiş, takısı olmayacak. Böyle basit mantıklar. Aynı kolye her kitlede doğal bir etkileyici bir şekilde görünmesi lazım. Kitle derken modellerin etniğinden bahsediyorum. Ürünü değiştirmeden esneklik kazandıracağım. Sonuç olarak bir moda fotoğrafı elde etmiş olacağız. Elimizde takının doğal bir şekilde durabileceği temiz, nötr bir sahne olacak. İşte bu sahne bir sonraki adımda kolyeyle buluşacağı için buranın temelini oluşturacak. İlk modelimiz genç bir siyahi kadın. Çerçevele, çerçevelemesi orta, yani ne yakın ne uzak mesafede. Göğüsten boyuna kadar açık bir e, durumda olmalı. Kamera tamamen köprücük kemiğine odaklanmalı. Duruş önden, dediğim gibi yine eğim olmayacak. Bu şekilde bir prompt hazırladım. Yine promptları siz yine e, bulabilirsiniz. Tamamen kolye yazarak comment, yani yorumlara. Böylece tamamen süper bir koleksiyon elde edeceğiz. Sonuca bakalım. Hiper gerçekçi, temiz ve özenli bir portre oluşturduk. Boyun ve köprücük kemiği tamamen görünür durumda ki biz zaten böyle istiyorduk. Burada moda ve kişilikten bağımsız platform oluşturuyoruz kolyeler için. Model artık herhangi bir kolye için doğal bir tuval görünümünde olacak. Takıyı öne çıkartmış olacak. Ve böylece premium bir görüntü için hazır halde üç tane fotoğrafımız oldu modeller. Şimdi adımları takip ettiğimizde adım adım modelleri oluşturduk. Kolyeleri hazırladık. Hatta bilezikleri de hazırladık. Eğer hatırlayacaksınız. Sonraki adımımız bu modelle bu kolyeyi kusursuz bir şekilde birleştirip reklam görseli haline getirmek. Burada kullandığım promptu biraz uzun olduğu için zaman kazanmak açısından okumuyorum. Kısaca mantığı şöyle. Onu alıp kopyalayıp yapıştırdıktan sonra Nano Banana Pro'ya öncelikle modelin fotoğrafını, daha sonra da kolyenin fotoğrafını yüklüyoruz. İşte bu kadar. Sonra promptu çalıştıracağız. Promptun sonucunu oluşturmasını istediğimiz görselde tamamen doğal bir şekilde hem kolyeyi hem de modeli birleştirecek. Promptun kısaca detayları şöyle. Kolye modelin boynunda oturuyor. Köprücük kemiğin hatlarına uygun, gerçek ölçekte. Kolye takıldığında ağırlık ve yer çekimine göre fiziksel olarak durumu bu şekilde kalacak. Ama sadece ürünü göstermek için yapmıyoruz promptu. Kolye, kolyenin gerçekten bir kişi üzerinde varmış gibi fiziksel ortamda nasıl duruyorsa öyle olması hissettirmek. Bu arada ışıklandırmak da önemli. Derinlik ve lüks hissi verecek çünkü. Sinematik ama dengeli olacak. Yani cilt tonu ve taşların da renklerini ön plana çıkaracak bir ışıklandırma ihtiyacımız var promptun içerisinde. Dikkati dağıtmaması lazım. Kompozisyonumuz da temiz ve tabii en önemlisi de yüksek kalitede ve premium bir editorial görünüm hazırlamalı. Bir Nano Banana belli bir zaman sonra sonucunda iyi bir modelle takıyı birleştirmiş oluyor. Ortaya çıkan sonuç bence ultra gerçekçi ve pazarlamaya hazır gibi gözüküyor. Kolye Gerçekçi ve dokunsal his veriyor. Model takıyı desteklemiş şekilde model öne geçmiyor yani takının. Profesyonel bir katalog veya lüks bir kampanya fotoğrafı gibi gözükmüş oldu. Yani promptumuz gerçekten iyi çalıştı. Bu şekilde bir model ve görselde oluşturduğumuz kolyeyi birleştiren promptla birlikte ürün görsel reklamları hazır hale geliyor. Sosyal medya kampanyaları için, e-ticaret sitelerinde ya da magazin sayfalarının kapaklarını oluşturabilecek kalitede görseller üretmiş olduk. Aynı combo promptu kullanarak farklı kolyeleri farklı modellerle yükleyebilir, katalog ürünlerimizi çok hızlı bir şekilde çoğaltabiliriz. En önemli avantajı da burada ortaya çıkıyor. Mantık değişmiyor. Sadece ürün ve model değişiyor. Bütün çekimler kaliteli, farklı ve dijital ürünlere uygun oluyor. Böylece tutarlı, profesyonel ve etkili sunumlar oluşturabiliriz. Her görsel aynı kalite çizgisini koruyor ama kendi karakterini de taşımış oluyor. Bu da koleksiyonun bütünlüklü ve güçlü görünmesini sağlıyor. İşte bu yüzden şimdi combo promptlardan nasıl sonuçlar aldığımıza kısaca bakalım. Gerçek bir katalog çekimi yapmışız gibi duran örnekleri hızlıca inceleyebilirsiniz. Şimdi biraz önceki combo promptumuzla stüdyo ışıklarını simüle etmiş olduk. Peki ya model ve kolyeyi bambaşka bir ambiyansa taşımak istesek nasıl olur? Dış mekan koşullarında, hatta hafif fantastik bir atmosferde katalog çekimi yapıyor olsak ne düşünürsünüz? Yani sadece stüdyo hissi değil, açık hava veya gerçek bir mekanda çekilmiş gibi duran, daha dikkat çekici, lifestyle odaklı, lüks ve premium bir katalog çekimi istiyoruz. Basitçe söylemem gerekirse Nano Banana'dan istediğim aslında şöyle. Kolye modele tamamen doğal ve gerçekçi bir şekilde yerleşecek. Yine doğru bir ölçekte ağırlığı ve yer çekimi hissiyatı verecek. Cilt ultra gerçekçi olacak, taşlar da doğru yansımalar verecek. Yani tamamen ultra gerçekçi bir kompozisyon, temiz bir görüntü istiyoruz. Promptum da yine bu şekildeydi. Prompt dediğim gibi yine komut e, yorumlara kolye yazarak bulabiliyorsunuz. Sonuç stüdyonun dışına çıktı ama profesyonel çizgiyi tamamen kaybetmedi. Hatta inanılmaz farklı bir ambiyans görsel yaratmış olduk ve premium ölçekte. Bu tarz görseller kampanya çekimleri, banner, web bannerlarda, storyboardlarda, sosyal medya bütün reklam çekimleri için dijital ürün olarak kullanabilirsiniz. Kolyeler sadece modelin üstünde durmuyor. Gerçekten orada fiziksel koşullarda olmuş gibi hissettiriyor. Yerleşim doğal, yani ağırlıklar mantıklı, yani köprücük kemikleri ya da vücut iskeleti tamamen gerçekçi görünümde çekimler yapmış olduk. Bu promptu ya da bir önceki combo promptu tekrar kullanarak ancak farklı modeller, farklı takılar yükleyerek çok çeşitli ve yeni, modern, etkili görseller yaratabilirsiniz. Birkaç tanesini yine sizinle paylaşıyorum.
Tabii katalog çekimleri deyince birçok detay var, birçok düşünce var. O yüzden size bir adım daha göstermek istiyorum. Modelin kolyeyi taktığı görselimizden bir tanesini seçip bu görseli çok hızlı bir şekilde tekrar Nano Banana Pro'ya yüklüyoruz. Bu sefer kolyeyi daha çok yakından görmek için Extreme Close-Up Shot gibi bir prompt uygulayacağız. Promptumuzu basitçe kopyalayıp yapıştırıyoruz ve çok kısa bir sürede kolyenin model üzerinde yer aldığı sıkı bir yakın çekim planı elde ediyoruz. Takı hala çok gerçekçi ama bu sefer odak tamamen detaylarda. Taşların ışığı nasıl tuttuğu, metalin cilt üzerinde nasıl durduğu, işçiliğin bile ne kadar iyi olduğu premium bir şekilde net olarak görülüyor. Bu promptları da yine bulabilmek için yorumlara kolye yazmanız yeterli.
Evet, artık bu noktada kolyelerimizi tam anlamıyla reklam ve katalog görsellerine dönüştürmüş olduk. Hem temiz, stüdyo kalitesinde çekimlerimiz var, hem de dış mekan hissi veren sahnelerimiz var. Yani dürüst olmak gerekirse Nano Banana Pro'ya kampanyaya hazır, yüksek kaliteli ürün görselleri üretmek için inanılmaz güçlü bir araç. Hiçbir bozulma, deformasyon veya ürün kaybı olmadan aynı takıyı dijital reklamlara taşımış olduk ve tek bir gerçek fotoğraf bile çekmeden profesyonel görseller ürettik. Bunların hepsi stüdyo seviyesinde sonuçlar oldu. Üstelik hiçbir para da harcamadık. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Bazen yine de kolye gibi takıların tam olarak bütün detaylarını yansıtmayabiliyor. Yine bu da detaylı not olsun, onu kontrol edin. Ama madem biz Nano Banana Pro elimizde, bunu bir üste taşıyalım ve fantastik bir şeyler yapalım. Şunu hayal edin. Bu kolyeler ya da değerli taşlı parçalar hayvanların üstünde taşımış olsa, hayvanlar model olsa nasıl olurdu? Beklenmedik, çok çarpıcı ve akıldan çıkmayan bir görüntü oluşurdu, öyle değil mi? Böyle bir fikir sadece ürünü göstermekle kalmaz, bir hikaye anlatmış olurdu. Zaten gerçek anlamda da dikkat çeken kampanyalar tam olarak da böyle ortaya çıkıyor. Şu an ne düşündüğümüzü tahmin edebiliyorum. Bu gerçekten ilginç olabilir diyebilirsiniz. İşte o zaman hemen Nano Banana Pro'yu detaylarıyla üstün yeteneklerini konuşturalım. İlk olarak değerli taşları şık bir şekilde taşıyacak hayvan görsellerini yine üreteceğiz. Yani bunlar yine bizim yeni modellerimiz olacak. İhtiyacımız olan tek şey doğru promptlar ve hayal gücümüzü açığa çıkartmak. Bundan sonra gerçekten eğlenceli oluyor. O yüzden ilk prompta başlayalım. Hayvan pelikan olarak seçmiş olayım. Bunun için promptu yine uzun bir şekilde yazmayacağım. Promptu yazdıktan sonra hemen modelimiz oluşmuş oluyor. Çok kısa süre içerisinde zarif, heykelsi bir pelikan ortaya çıkıyor. Yumuşak ve beyaz arka planda görsele kalite katıyor ve iyi bir his veriyor. Detaylı tüy yapısı ve ince desenleriyle gözü yormadan zengin bir değişik model oluşturmuş olduk. İşte bu tarz görseller takı reklamları için mükemmel bir temel oluşturuyor. Üzerinde kolye veya değerli taşlardan bir parça seçtiğimiz anda ortaya cesur, Ama tamamen fantastik, unutulmaz kampanya görselleri, beklenmedik hikayeler ortaya çıkıyor. Diğer bir promptumsa kar leoparını model olarak ürettiğim bir prompt olsun. Yine bütün promptları dediğim gibi yorumlara kolye yazarak ulaşabiliyorsunuz. Elde ettiğim kar leoparı üç tane farklı promptla elde ettim. Yine görsel ve inanılmaz detaylarda gözüküyor. Kalite hissini veriyor. Premium ve iyi hazırlanmış bir görsel oldu. Bu model bize kolyeleri iyi tanıtacak gibi gözüküyor. Çünkü fantastik bir şey oldu. Tabii bununla yetinmedim. Birkaç test daha yaptım. Şu anda ekranda diğer üretimleri de görebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi iki kar leoparı var. Bir kaplan, bir kurt ve bir papağan, bir de pelikan var. Tamamen hepsi dijital üretildi. Hiçbir şekilde gerçekçilikle alakası yok. Ancak yüksek çözünürlükte ve bana göre olağanüstü netlik ve detaylarda. Yapay hissettirmiyor. Aksine gerçekçi ve kampanyaya hazır duruyorlar. Şimdi hayvan modellerimiz de olduğuna göre son bir combo promptla dersin başında oluşturduğumuz bilezikleri hayvanların üstünde model olarak yerleştirelim ve konseptimizi tamamlayalım. Evet, promptları hazırladıktan sonra Nano Banana Pro bize akıl almaz, harika, fantastik ve fikrimizi tamamen ürettiğimiz, gerçekleştirdiğimiz kampanyalara fotoğraf olarak vermiş oluyor. Yani artık sınırlar teknikle değil, tamamen kafamızda yaratıcı şekilde ürettiğimiz şeyler. Reklam kampanyaları ya da katalogları görsel hazırlarken tek bir hayal gücümüz olmuyor. Hatta model yok, fotoğraf makinesi yok, ışık yok, hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere modelleri hayvanlara kadar ya da istediğimiz şekilde, fantastik şekilde yaratabiliyoruz. Teşekkür ederiz Nano Banana. Evet, videomuzu sonlandırırken tek bir takı fikrinin nasıl fantastik koskoca bir reklam filmine, reklam evresine dönüştüğünü görmüş olduk. Temiz stüdyo çekimleri, lifestyle sahneler, lüks kampanyalar, extreme close-up detaylarıyla, hatta hayvanlarla oluşturulmuş fantastik cesur konseptler oluşturduk. Üstelik fiziksel bir stüdyo olmadan, sete, modele gerek kalmadan tek bir dolar, para, T L harcamadan hepsini dijital olarak oluşturduk. Burada asıl güç aslında özgürlük. Fikirleri hızlıca test etme özgürlüğü. İstediğiniz anda premium görseller üretme özgürlüğü ve bütçe, lojistik ya da zamanlı sınırlı kalmadan kampanyalar oluşturma özgürlüğü. Eğer bu video size ilham verdiyse, işinize yaradıysa ya da yeni fikirler doğurduysa videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bu tarz ileri seviye yapay zeka workflow'lar için kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Ve verdiğim söz gibi videoda kullandığım tüm promptları istiyorsanız yorumlara sadece kolye yazmanız yeterli. Hepsini sizinle paylaşmış olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi deneme zamanı. Gidin, deneyin, bakalım neler olacak. Yorumlara yazın, paylaşın. Selamlar, sevgiler, görüşmek üzere.